Bugün sizinle Brawl Stars'ta yedi bin kupa olacağız. Evet, yedi bin kupa olmamıza az kaldı. Şu an ben e, seçiyorum karakterimi. On bin. sekiz seviye yeter herhalde. Oo, bayağı kaldı. Görevimiz de var. On sekiz var. Bakalım. Evet, beş yüz beş yüz yapalım. Şimdi bir Let's go dedik. Şimdi videomuza başladık arkadaşlar. Çünkü yedi bin kupa olmak e, işte mesela yapılıyor. iki yüz e, e, on numara on numara iki yüz beş yüz için on bin on bin kupayı da yapar mıyız bilmiyorum ama bu bir bu tura yapacağız.
I am a creature of the night.
Arkadaşıma yardım etmeyeceğim. Arkadaşıma yardım edeceğim. Durmam mı dedi?
I win.
Uf, yetmiş dokuz can kala yaptım.
I am ridiculously amazing.
Tamam. Hadi. Ya yapıyoruz ve bu işe.
Why did you do that?
Evet arkadaşlar, ultimiz de var yani, çok iyi. Şimdi ultiyi doğrultacağız adamları.
Robot power.
Nasıl lan? Tamam. Ya nasıl öldürdüler ya? Ben kesinlikle benim de
Swamp Croc is ready to rock.
Hadi bu maçı yenmeliyiz. Aha, tamam. Benim orada olduğumu sanıyorlar. Benim orada olduğumu zannediyorlar. Dumardan taktiği dostum. Evet, tamam. Nasıl ölüyorsunuz lan? En azından ya.
Aa, on dörtte geç. Ben size vereceğim ödüle. Burada kostüm şeyi veriyor. Evet, burada veriyor. Da dur lan. Aynı anda iki. Nerede lan? Üç yok. Üçü kaçırmışlar. Üç ne? Üç. Plus'ta da veriyor. Plus. Da veriyor. Hepsinde hem de. O zaman bayağı iyi. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu. Ben hemen he, Diablo var mı ya? Diablo yok da. Şimdi bir like basalım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yapmalıyız. Bu video çok önemli arkadaşlar. Bu videoyu yaparsak hemen on like atın, bir abone yeter. Abone olun yeter ki. O kadar yedi bin kupa oluyorum arkadaşlar.
I do not come in peace.
Hemen ne oldu?
Back on the grind.
Aa,
Let's go. I am not sorry.
Ana Cordelius bizde miydi lan? Bu arada siz bende haberiniz olsun. Sizlerle oynayacağım. Bakalım. Oha! üç dokuz on dokuz mu? Yeah, bu
Teamwork for the win.
Evet, öldürdük arkadaşlar. Ulti basayım he. O kadar fena değil de.
Tekrar doldu. Tekrar doldu. Tekrar doldu arkadaşlar. Mortis öldürdü. Sen de bunu bedelini ödeteceğim.
Run away, think of your future. Robot power.
Hadi El Primo hadi. El Primo düştüm düştüm. Onun yenmesine izin verme. Hadi hadi hadi. Yes! Yes be adamsın be. Adamsın sen. Ver şuna da bir atayım. Hı. Neredesin? Yani. Yani. Arkadaşlar.
For the win.
Back on the grind.
Tekrar adamları tokatlamaya hazırlıklı. Ne? El Primo sen adamsın abi, yaparsın sen. Sen içsin, içimsin sen. Sen El Primo'sun. Prime'sin sen lan. Atıyor. Attı. Keriz. Keriz. El Primo birazcık akıllı ol. Yürü de yürü. Hadi. Kendini atlatacak bak. Dur lan, onda o yıldız gücü var mı acaba? Evet. Boşuna kullandın lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Back on the grind.
Yes.
Yes, yes, yes. Bu adamlar bana bayağı kazandırıyor. Bu adamlar bana çok kazandıracak. Bakalım, bakalım.
Arkadaşlar ben de az önce iki, iki döner yedim. İki döner yedim, sağlık oldum.
Back on the grind.
Bayağı bayağı dondurma oluyor. Ama bugünlük iki video çekeyim diye yaptım yani. Bana göre güzel bir şey. Gelsin bu. Ama öldürdüler. Hayır. Ulti kullan. Yes, yes. Adam lan o. İnternet gitti, internet gitti olmayacak. Abi internet gitti ya. Kırlamı, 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 kırlamı. Eskiden ben bu işareti e, dikkat birisi geliyor diye zannediyordum. İnternet işareti. Kesin kesin artık gidebilirim. Otuz sekiz kupa geldi. Nasıl olmadı? Başka görev var mı? O ne oğlum? Ha. Hmm. Kazanınca olmuyor. Ama D P katlayıcılarla oluyor. altmış yedi mi? altmış yedi. Bunun güzelini bir alayım. Ne? sekiz mi? Senle benim kaç boyun kaç toplam kaç? Nasıl sekiz yaşındasın sen? Harbiden sekiz yaşında diyor. Robot da büyüsün. Neyse maça girelim hızlıca. Biz uzamadan hemen maça girelim. Evet. Yapacağım da onlar bize. Aa hayır, biz ona yapacağız. Çünkü biz daha üstün. Aa, bu ne lan? Bot olayım bari. Aa internet gitti, neyse internetim adam. Ablanı.
İnternet gitti lan. E, izleseydiniz. Selamet, selamet, selamet. Adam bok gibi yanlış tıkladı. Tabii. Beni öldürme. Duydun mu lan? Yok duymuyor. Ben mal mıyım? Eh. Lan bu nasıl saklama? Öyle yapıyor demiştim. Hayır hayır hayır. Herkes çok az hasar vermiş. Şimdi git öyle oynamıyor. Booyah! Buzinde buzi. Tuzinde tuzi. Şimdi aklıma geldi. Allah. Tamam. Ah ah ah. Hmm, harika. Kaç ben tamam. Ya oğlum bu ne ya? İnternet çek çekmiyor. Bir böyle. Heh tamam. Ha şöyle alalım. Güzel güzel lan. Aslında B M W lan. B M W değil mi? Hadi topla topla topla. Ya nasıl ölüyorsun sen de? Aha. Ulti at. On iki. Bu ne oğlum? Aha.
Abi bir tane gitti. Ha tamam. Oldu ya sonunda. Arkadaşlar yanımda Mehmet geldi şu an. Şimdi Mehmet e, yedi bin olacağımı biliyor, o yüzden e, Mehmet sence ne karakter seçeyim?
Yani yedi bin kupa olmana çok az kalmış. Bu kupaları da ben kasayım mı lan?
Yok ben kasayım.
Zaten otuz kupa. Hemen üç maç.
üç.
Hemen zaten üç maç hadi.
Hadi lan.
Merhaba arkadaşlar. Ben e, Yasin'in abisi. Benim de YouTube kanalım çok e, açamam belki ama belki açabilirim. Belki açarım. Oyunda çok az savaşçı var arkadaşlar. Bu da benim hesabım arkadaşlar. Bu benim hesabım var. kırk altı tane karakter var. Böyle.
İki tane max seviye var.
İki tane max var arkadaşlar. Yani bin kupa. Ee, on altı bin dört yüz kupayım. Benim de videolarım gelecek. Bir tane daha hesap açacağım arkadaşlar. Onda abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi gelin hangi karakterle ben tabii ki de Edgar'la oynayacağım arkadaşlar.
Whatever. Can't believe I have to do this.
Başlayalım. İlk maç.
Ama sen bana kaç kupa yaparsın?
Ee, zaten seni yedi bin kupa yapayım.
This is so lame.
Arkadaşlar bir dahaki videoda Yasin'in e, karakterlerinin kupasını yükselteceğim. Yasin'den gizli bir şekilde. Ve bunu videoya çekeceğim.
Eh.
Şimdi.
Get away from me!
Geldim.
Dedim
Dedim.
ama siz abone olmuyorsunuz.
Arkadaşlar abone olun bak. Yasin kızıyor. Bu çocuk ya kaç gündür video çek çekmiyor. Aa, artık videolar sık sık gelecek arkadaşlar. Bu gece çok güzel bir e, ben hesabıma gireceğim.
C E O of Brawl Stars.
Yasin hesabına girecek.
Ve birlikte e, birlikte e, kaç kupa olur?
Birlikte. Ben arkadaşlar ben on yedi bin kupa olmak istiyorum.
Lol.
Ben de kupa olalım.
otuz elli, otuz altı.
I low-key want to win this game.
Arkadaşlar çok kolay tek tek atarım arkadaşlar. Orada Emil Emil diye birisi treni oldu ya. Treni öldü.
Arkadaşlar aha. B S geldi. Kaç dedi? beş yüz. Aha. Neymiş? Ne?
Mega kutu ben açıyorum.
Tamam hadi be.
Açıyorum hadi bismillah. Hiçbir şey çıkmadı, neyse başlayalım.
En azından
Certified lifesaver. I always get my mark.
Arkadaşlar Yasin'in e, yere düzgün şeyler koymak istiyorum.
Whatever. Uh, back on the grind.
Yasin öncelikle buraya bunu koyacağım. İkiye de ne koyayım ya? Güzel mi yoksa?
Tamam. Üçüncü bölümü. Ay.
Öyle bir üçüncü bölümü yok hadi. Başlayalım. İkinci maç arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İlk maçla bakalım.
Arkadaşlar haftaya bir çılgınlık yapıp sekiz saat boyunca aralıksız Brawl Stars oynayacağız. Canlı yayın yapacağız. Ama o zamana kadar en az elli bin, elli abone olmamı, olması lazım.
I could do this if I wanted to.
Canlı yayın.
Canlı yayında sekiz saat boyunca canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Yani canlı yayın için bir haftada tam kaç Yasin sen kaç abonesin?
Ben de.
Lol.
Arkadaşlar elli abone olmamız biraz zor.
Don't be salty.
Tamam arkadaşlar zaten yaptım. E, e, elli
Great, now everyone hates me. Lol.
Bir oğlum ben Edgar kestim. Edgar'ımı bin kupa yaptım, maxladım ben.
Mortis'ini maxladım. O zaman bak, o zaman benim Mortis'imi beş yüz kupa yapsana.
Mortis de
Bin kupa olmak yapayım.
Away from me.
Hayır. Arkadaşlar bu oyunda sırayla.
Great, now everyone hates me.
Evet arkadaşlar bu haritayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar e, Randoms versus. Finks'in Yasin Mecha Finks kostümü var. Ve bugün şey ya e, yok dün haritalar değişmişti. Rastgele her bir saatte mod de değişiyordu. Haritalar vardı. Oğlum hesaplaşmada var ya bir mod var. Aşırı iyi, aşırı.
Lol.
Nasıl ben bakmadım ki o türlü.
Bir, oğlum ben öyle Mortis'i bin kupa yaptım. Çok güzel oğlum. Her tarafta yani her taraf Mortis için tasarlanmış bir haritaydı. Aşırı iyi. Ben o haritada Mortis'i bin kupa yaptım arkadaşlar.
Don't look at me.
Evet.
Yok ki o Dynamite.
Çok kolay bir e, yenilgiye uğradık. O ben de çok kolay yendim arkadaşlar.
Son bir maç.
Son bir maç kaldı yedi bin kupaya. yedi bin yedi bin sekiz binde efsanevi veriyor arkadaşlar.
yedi bin beş yüzde kaos ediyor.
Bende de arkadaşlar bende de e, ben şu an neredeyim arkadaşlar? Tam şu iki yüz altını falan var, yer var ya, altın. iki yüz altı. Ben tam oradayım. Son yüz kupa. Onun da videosunu çekeriz benim hesabımda.
Mehmet şu an kutularda.
Hatta şimdi çekebiliriz arkadaşlar. Ee, Yasin yedi bin kupa olsun. Sonra hemen ardından başlığımız da e, bu, bu değil. Bundan sonraki videonun başlığı da abimin abimle birlikte efsanevi yükselteceğiz ama abimin hesabında. Yoksa şeyleri hesapları değiştirme videosu da yapalım Yasin.
Evet abone.
Çok mu izlenir ya?
Tam da nasıl değiştireceğiz
He? Aynen bence bir şey e, e, posta falan yaparız. Tam neyse. Arkadaşlar siz kesinlikle oyuna para falan yatırmayın. Ben bir kere yatırdım.
Ama şimdi para.
Big yikes.
Arkadaşlar ben Edgar'la çok şanslı mıyım yoksa bana mı öyle geliyor? Çünkü ne bileyim ya ben iyi oynuyorum ya da ben şanslıyım.
Ya oğlum iyi oynamakla şansın ne alakası var lan?
Yani adamlar mı bot? Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim YouTuber Dumagang arkadaşlar.
Orada adamlar mı?
Bir de ikinci de arkadaşlar Duma.
Duma Ganga abone olmayı unutmayın. Adam çünkü yüz bin oldu.
Big yikes.
Ya şu an hepsi üstüme gelse.
Don't look at me.
Ee, hepsi üstüme.
Hiper şarjlı ulti atalım.
Gel lan üstüme. Sen de gel, sen de gel. Gel gel gel. Gel, gel ultisini de, ultini doldur. Gel. Sen, sen ultini var. Sen de ultini doldur. Heh. Tamam ikiniz de gelsiniz, ben hiper şarjı ulti açarım. Çünkü ikisi belki beni öldürebilir. Çünkü iki kişi. Bu da bu beş yük. Oğlum ya. Hadi.
Ben yine düştüm.
I'm lagging.
Abi nefret ediyorum şundan ya. Aa, siz ikiniz kaldınız. Şimdi gidin.
Sercan'ı.
Don't look at me.
Heh.
Hadi Mehmet, Mehmet.
Çok kolaydı. Çok kolay bir win oldu arkadaşlar.
Evet, yedi bin kupa arkadaşlar.
Dostlar. Evet dostlar.
O, ka, e, videonun başında kaç kupaydın?
Videonun başında altı bin dokuz yüz otuz saydım.
Ya yüz kupa kasmışsın bu videonun var. Arkadaşlar şu an çok az karakter olduğu için böyleyiz. Ee, yarın bayağı kupa kasarız. Görüşürüz. Bay bay. Yasin bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay. Arkadaşlar. Ee,
Şimdi benim hesabıma geçeceğiz. Bir tane video atacağız. Onda da abi abimi e, abimde efsane kutu falan açacağız. Öyle bir başlık olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Haftaya canlı yayın olursa, yani elli abone olursak canlı yayın açacağız. Görüşürüz. Bay bay.